Büyük memnuniyet duyduğumu belirtmek istiyorum. Türkiye Adalet Akademisi tarafından gerçekleştirilen bu değerli kurultayın dost ve kardeş ülkelerimiz için hayırlı çalışmalara vesile olmasını diliyorum. Kurultayda Türk hukuk tarihine yön veren devlet adamları, kurumlar, hukukçular, hukuki metinler, yine Türk hukuk tarihine yön veren olaylar konularında çok önemli tebliğler sunulacak. İnanıyorum ki burada Türk hukukunun dünden bugüne seyri ele alınırken geleceğe dair de önemli noktalara değinilecek. Kurultaydaki tebliğlerle Türk hukuk tarihine ilişkin hem ilmi bir birikim ortaya konulacağını hem de bu alana dikkatlerin çekileceğini düşünüyorum. Bu düşünceyle kurultay için gayret sarf eden ve destek veren tüm paydaşlara canı gönülden tebrik ediyorum. Ayrıca kurultayın Türk Devletleri Teşkilatı'na mensup ülkeler arasındaki ilişkilerin daha da gelişmesine katkı sağlamasını temenni ediyorum. Kıymetli misafirler, Türkiye, Orta Asya, Kafkasya, Yakın Doğu, Orta Doğu ve Balkan coğrafyasının anahtarı konumunda stratejik bir noktadadır. Özellikle son yirmi bir yılda yürüttüğümüz proaktif dış politikayla bölgesel ve küresel alanda kritik bir rol üstlenmiş durumdayız. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın daha adil bir dünya mümkün ve dünya beşten büyüktür düsturuyla insanlık için barış ve huzura katkı veren adımları attık, atmaya da devam ediyoruz. Dünyada hakkaniyeti, insan haklarını, hukuku savunan bir politika izlemeye devam ediyoruz. Bu kapsamda farklı coğrafyalardaki birçok ülkeyle insani değerler çerçevesinde ilişkiler geliştiriyoruz. Türkiye olarak yeni dış politika perspektifi ve dünya tasavvuru ile aynı tarihi, dini ve kültürel kodlara sahip Türk dünyasına mensup ülkeler arasındaki işbirliğini geliştirecek politikalara ağırlık veriyoruz. Bu nedenle Türk Devletleri Teşkilatı'nın dış politikamızdaki ağırlığı ve önemi büyüktür. Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulmasıyla tarihi, kültürel ve coğrafi yakınlıkları itibariyle birbirine akraba olan Türk devletleri arasında kapsamlı bir işbirliğinin temelleri atılmıştır. Türk dünyasının birlik ve beraberliği açısından en önemli adımlardan biri olan Türk Devletleri Teşkilatı, ortak tarihi ve kültürel değerlere sahip Türk dünyasını bütünleştirmek, Türk devlet ve toplulukları arasındaki ilişkileri daha da geliştirmek amacıyla kurulmuştur.
Teşkilatın kurulması sadece duygusal birliğimizi güçlendirmek için değil, aynı zamanda siyasi, ekonomik, güvenlik ve adalet gibi birçok alanda ilişkilerimizi kuvvetlendirmek için atılmış son derece önemli bir adımdır. Bu sayede üye ülkeler olarak ekonomiden politikaya, kültürden turizme, eğitimden adalete kadar birçok alanda işbirlikleri yürütüyoruz, tecrübe paylaşımında bulunuyoruz. Bu kapsamda da adalet alanında önemli işbirliklerini başlatmış bulunuyoruz. beş Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Türk Dünyası Noterler Birliği'nin kurulması hakkındaki mutabakat zaptının imza törenini ülkemizin ev sahipliğinde gerçekleştirdik. Türk Devletleri Teşkilatı'na üye kardeş ülkelerimiz Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan ve Kırgız Cumhuriyeti'nin çok değerli Adalet Bakanlarını, bakan yardımcılarını hem bakanlığımızda hem o mutabakat zaptının imzalandığı salonda onlarla beraber olduk. Ve bizleri ziyaretlerinde de özellikle adli işbirliği ve hukuki konularda yapabileceklerimizi teferruatlı bir şekilde kardeş ülkelerimizin Adalet Bakanlarıyla istişare ettik ve inşallah iki bin yirmi dört yılından itibaren de Türk Dünyası, Türk Devletleri Teşkilatı Adalet Bakanları platformunun da kurulmasını ve faaliyete geçmesi noktasındaki çalışmaları da hızlandırdığımızı belirtmek istiyorum. Mutabakat, noterlik mutabakat zaptıyla karşılıklı mesleki işbirliği, bilgi ve tecrübe paylaşımını en üst seviyeye taşıyacağımıza inanıyorum. on dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı bünyesinde Türk Devletleri Teşkilatı Başsavcılarının ikinci şurasını gerçekleştirdik. Şurada özellikle teşkilata üye ülkeler arasında gerçekleştirilen uluslararası adli yardım konusunu ayrıntılı bir şekilde ele aldık. Teşkilata üye ülkeler arasında yükseköğretim alanında işbirliğini gerçekleştirmek amacıyla yirmi sekiz yirmi dokuz Mart iki bin on üç tarihleri arasında İstanbul'da yapılan toplantı sonrasında Türk Üniversiteler Birliği'ni kurmuştuk. Ülkemizde toplamda on dokuz üniversite Türk Üniversiteler Birliği'ne üye olmuş durumdadır. Tabii üniversitelerimizin de özellikle kardeş ülkelerimizle beraber önemli projeleri de hayata geçirdiğini görmek mümkün. Örnekleri var. Özbekistan'la Yıldırım Beyazıt Üniversitemizin Türk-Özbek Hukuk Araştırma Merkezi çerçevesi içerisinde özellikle bilgi alışverişi noktasında önemli bir projeyi hayata geçirdiğini ve bu örneklerin giderek artacağını umut ediyoruz.
Böylece ortak tarih, kültür, dil mirasından yola çıkarak üniversiteler arasında işbirliği sağlanmasını amaçlıyoruz. Üye üniversitelerde çağdaş, bilimsel düzeye uygun eğitim standartlarının uygulanması suretiyle ortak kimlik bilinci yüksek nesiller yetiştirilmesini önemsiyoruz. Eğitim alanında üniversitelerimizin yanında Türkiye Adalet Akademisi'nin paydaşı olduğu Türk Yargı Eğitim Ağı'nın kuruluş mutabakat zaptını on iki Aralık iki bin yirmi iki tarihinde İstanbul'da imzalamıştık. Bu kapsamda Türkiye Adalet Akademisi, Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde hakim savcı eğitimlerine yönelik ortak çalışmalar yürütmektedir. Nitekim bugün bir araya gelmemizi sağlayan Uluslararası Türk Hukuku Tarihi Kurultayı'nı Türk Yargı Eğitim Ağı'na mensup ülkelerin katılımıyla gerçekleştiriyoruz. Önümüzdeki süreçte de ortak yürüteceğimiz çalışmaları geliştirmekte kararlıyız. Bu kapsamda önümüzdeki süreçte yargının kurucu unsurlarından olan ve serbest savunmayı temsil eden avukatlarımızın mesleki konularda yardımlaşmalarını sağlamak amacıyla Türk Dünyası Avukatlar Birliği'nin de kurulması için gerekli adımların atılmasında fayda olduğunu ifade etmek istiyorum. Kıymetli misafirler, hukuk medeniyet kadar eski ve kadim bir geçmişe sahiptir. Dolayısıyla hukukun tarihi aynı zamanda medeniyetin de tarihidir. Aynı zamanda insanlığın da tarihidir. Her hukuk sistemi belirli bir devirde, belirli bir toplumda hakim olan toplumsal, ruhi ve iktisadi, hatta etnik ve coğrafi şartların ürünüdür. Bu nedenle hukuk tarihini incelemek, medeniyetin safhalarını ve biçimlerini öğrenmek demektir. İnsanlık tarihinin erken dönemlerinden itibaren toplumlar arasındaki ilişkilerin düzenlenmesi ihtiyacı basit geleneksel normlar ve kurallarla karşılanmaktaydı. Ancak zaman içinde toplumların karmaşıklığı arttıkça hukuk sistemlerinin oluşması da kaçınılmaz bir hal almıştır. İşte bu noktada hukuk tarihi geçmişteki hukuk sistemlerinin nasıl işlediğini, adaletin nasıl sağlandığını ve bireyler arasındaki ilişkilerin nasıl düzenlendiği ile bu kuralların hangi şartlar altında oluştuğunu anlamamıza yardımcı olur. Hukuk tarihi tüm bunların yanında sadece maziyi kronolojik olarak ortaya koymak için değil, bugünü anlamamıza, yarını ise inşa etmemize yardımcı olmak için vardır.
Üç gün sürecek Uluslararası Türk Hukuk Tarihi Kurultayı ile Türk hukuk tarihine kısa bir yolculuk yaparak geçmişten günümüze hukuki gelişimimizi inceleyeceğiz. Türk hukuk sistemi köklü bir geçmişe sahip olup tarihsel süreç içinde çeşitli medeniyetlerin etkisi altında şekillenmiş ve kendine özgün karakterini oluşturmuştur. Türk hukukunun temelleri Orta Asya'daki Türk boylarının geleneksel hukuk anlayışıyla başlamıştır. Kökümüz oraya dayanmaktadır. Türklerin İslam'la müşerref olmasından sonra Türk hukuku İslam hukuku ile tanışmıştır. Aynı zamanda Anadolu'nun farklı coğrafyalarında pek çok medeniyetin hüküm sürmüş olması hukuk sistemimizi de zenginleştirmiştir. Osmanlı'nın son dönemlerinde anayasal düzenlemeler, Mecelle-i Ahkam-ı Adliye, Aile ve Arazi Kanunları gibi önemli kanunlar sistemimize dahil olmuştur. Cumhuriyet dönemiyle beraber bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası, yirmi dört Anayasası ve sonrasında büyük bir hukuk reformu ile beraber yeni, yeni temel kanunlarımız sistemimize kazandırılmıştır. Son yirmi bir yılda ise sessiz devrim niteliğinde yaptığımız reformlarla temel kanunlarımızı çağın gereklerine, çağın ihtiyaçlarına uygun olarak ve milletimizin ihtiyacını gözeterek yeniledik. Bu kapsamda Türk Medeni Kanunu, Borçlar Kanunu, Hukuk Muhakemeleri Kanunu, Türk Ceza Kanunu, Ceza Muhakemesi Kanunu, Ceza Güvenlik Tedbirlerinin İnfazı Hakkında Kanun, Denetimli Serbestlik ve Yardım Merkezleri ile Koruma Kurulları Kanunu, Kabahatler Kanunu, Çocuk Koruma Kanunu, Ailenin Korunması ve Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesine Dair Kanun gibi birçok alanda ve temel kanunlarının tamamı da özellikle son yirmi bir yıl içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iktidarıyla muhalefetiyle büyük bir uzlaşmayla tekrar gözden geçirildi ve çağımızın ihtiyaçları doğrultusunda yenilendi. Yani son yirmi bir yılı adeta bir sessiz devrim olarak kabul edebiliriz. Özellikle seksen doksan yıllık uygulanan, artık günümüz ihtiyaçlarına cevap vermekte zorlanan bu kanunlarımızı çağın ihtiyaçlarına uyarlamış bulunuyoruz ve bugün itibariyle Avrupa'nın ve dünyanın en yeni, en çağdaş, en modern temel kanunlarına sahip ülke olarak Türkiye'yi sayabiliriz. Yaptığımız reformlarla günümüzde Türk hukuku, ulusal ve uluslararası normlara uyum sağlayan, çağdaş dünya ile entegre bir hukuk sistemine sahiptir.
Değerli katılımcılar, bakanlık olarak Türk hukuk tarihi alanında akademik bir kimlik kazandırdığımız bizim bir Adalet dergimiz var. Aslında bu Adalet dergisine baktığımız zaman yüz elli yıldan bu yana yayın hayatını sürdüren adeta hukuk, Türk hukuk tarihinin bir dergisi sayabiliriz. Hala yayınına devam ediyor. Ceride-i Mehakim adıyla yüz elli yıl önce yayın hayatına başlamıştı bu dergimiz ve bu dergimizin özellikle son sayılarından bir tanesi de Türk Hukuk Tarihi özel sayısı olarak bastırıldı ve yüz elli yıllık hukuk tarihi geçmişimizi bu dergilerde, bu dergilerde yayınlanan makalelerde bulmak mümkün. Ve kütüphanelerimizde ve bugün de belki Adalet Akademimiz Başkanımız özellikle eğer elimizde mevcut sayı varsa Türk Hukuk Tarihi özel sayısını katılımcılara e, takdim etmekte fayda var. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e, Cumhuriyet'in ilanından da günümüze hukukun değişimini ve gelişimini ortaya koymak için bakanlık olarak dergimizin tüm arşivi aynı zamanda internet sitesinde de bulmak mümkün. Böylece tüm sayıları açık erişim yoluyla tüm hukukçuların, hukuk tarihçilerinin, hukuk öğrencilerinin herkesin yararlanmasına sunduk bu dergimizi. Ve ayrıca son yüz elli yıla damgasını vuran önemli hukuk eserlerinde yeniden basımını Adalet Bakanlığı olarak sağladık. Bu kapsamda adalet mantığı ve hüküm verme sanatı, Osmanlı hukukçuları gözünden tabiyet hukuku, medeni hukuk cephesinden Ahmet Cevdet Paşa gibi eserleri de yayımladık, okuyucuların hizmetine sunduk. Kıymetli misafirler, kurultayın Türkiye yüzyılına girdiğimiz bu dönemde Türk hukuk tarihi birikiminin günümüz dünyasına ışık tutacak şekilde ortaya konulmasının büyük faydalar sağlayacağına inanıyorum. Aynı zamanda Türk dünyasına mensup hukukçular, tarihçiler, akademisyenler ve politika yapıcılar arasında işbirliği, diyalog ve fikir alışverişinin gelişmesine katkı sunacağına inanıyoruz. Yine bu kurultayın Türk dünyasını oluşturan devlet ve milletler arasında ortak bir hukuk anlayışı geliştirilmesine katkı sunmanın yanı sıra ülkelerimiz arasında yeni ve güçlü bağlar kurma imkanı da sağlayacağına yürekten inanıyorum. Burada ortaya konulacak görüşler gerçekten önümüzdeki çalışmalara da hukuk alanında ve adli işbirliği alanında özellikle kardeş ülkelerimiz, Türk Devletleri Teşkilatı'nı oluşturan devletlerimiz arasındaki hukuki işbirliği, adli işbirliği anlamında da çok faydalı olacağına yürekten inanıyorum. Bu konudaki ilişkilerimizi daha da ileriye taşıma noktasındaki kararlılığımızın göstergelerinden biridir bu kurultayın Bu geniş kapsamlı Türk Devletleri Teşkilatı'ndan gelen akademisyenlerle beraber gerçekleştirilmiş olması bu kararlılığımızın da bir göstergesidir. Ben katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Üç gün boyunca burada bildiri sunacak olan çok değerli akademisyenlerimize huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi bu duygu ve düşüncelerle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Adalet Bakanımıza bizler de konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.